Sayın Başkan, on iki Şubat ilçesi şehrin en çok nüfus yoğunluğunun yaşadığı bir ilçe. E, bu pencereden bakıldığında ilçe başkanlığı olarak neler yaparsınız?
E, tabii belki burada on iki Şubat ilçemizi hafif anlatmamız gerekiyor. E, Kahramanmaraş nüfusunun e, üçte birine sahip, üçte birinden fazlası dört yüz elli bin nüfusa sahip en büyük ilçesi.
Evet.
E, ve yüz otuz yedi mahallemiz var bizim. Bunların seksen sekizi kırsalda, kırk dokuz tanesi merkezde olmak üzere toplamda yüz otuz yedi mahallemiz var. E, aynı zamanda ilçenin bir demografik yapısına baktığımızda da e, kozmopolit diyebileceğimiz, hemen hemen e, her gelir durumuna göre vatandaşımızın ikamet ettiği, yaşadığı e, kıymetli bir şehrimiz. En büyük ilçe ve e, Türkiye'de de sayılı ilçelerden birisidir on iki Şubat ilçesi.
Evet.
E, dolayısıyla biz e, bu noktada sorumluluğumuz, e, belki de bütün arkadaşlarımızın tabii görevleri, sorumlulukları kıymetlidir. Ama bizim biraz daha üzerimize düşen vazife, yapmamız gereken fedakarlık diğer ilçelere göre biraz daha fazla.
Biraz daha. Evet.
Biz de e, bunun e, önemine binaen e, daha dikkatli davranmaya, gayret etmeye çalışıyoruz.